Analog korku dendiğinde aklınıza ne geliyor? Local 58 ya da Mandela Catalogue gibi bu alt türün başlangıcı sayılabilecek seriler mi? Yoksa The Painter gibi kalitesiz videolar çöplüğü mü? Son zamanlarda analog korku türü bir değişim sürecinde. Ve maalesef ki bu süreç analog korkuya bakış açınızı kötü yönde etkileyebilir. Bazı seriler yaratıcı yaklaşımlarıyla ve kaliteli tasarımlarıyla bu türün değerini arttırsa da yakın zamanda çıkan birçok analog korku serisi popüler olsalar dahi kaliteden yoksunlar. Peki bu durum nasıl oluştu? Analog korkunun nasıl yapılması gerektiğinden ziyade sanırım ilk olarak sormamız gereken soru şu olmalı. Analog korkunun hatalarını anlayabilmek için öncelikle analog korkunun ne olduğunu tam anlamıyla kavrayabilmemiz lazım. Analog korkunun ne olduğunu biliyor olabilirsiniz. Ancak vereceğim bilgilerin bazılarını seriyi üretenler bile bilmiyor ya da unutuyorlar. Temellerini kavrayabildiğimizde yapılan hatalar ya da eksiklikler daha göz önünde olacaktır. Aslında analog korku 3 şeye dayanmakta. Found footage, analog teknoloji ve anfikşın. Bu üç olguya videonun ilerleyen bölümlerinde odaklanacağım. Ama öncelikle temelde yatan bu üç şeyin önemini anlatmam gerek. Found footage türünden esinlenmesi de, analog teknolojiye benzer görüntü oluşturmak için oluşturulan editleme teknikleri de, anfikşın türünün içine dahil olması da analog korkunun düşük bütçeyle oluşturulan eserlerden oluşan bir alt tür olduğunu gösterir. Prodüksiyonunda milyonlarca dolar harcanarak oluşturulan diziler ya da filmlerin aksine analog korku serileri izlenebilir olmak adına oyuncular, mekanlar, CGI gibi şeylere değil, kurguya, hissiyatı yansıtabilecek görsellere, ses tasarımına ve kimi zamansa amatörce yapılmış animasyonlara odaklanmak zorundadır. Bunlar arasından en önemlisi elbette aktarılan hikayelerdir. Hikayeniz ilgi çekici olsa dahi kötü aktardığınızda yaptığınız şeyin hiçbir anlamı kalmayacaktır. Kötü aktarım farklı şekillerde yapılabilir. Örneğin hikayenin alt metninde olan ve anlaması zor olmayan bir bilgiyi herkes anlasın diye bariz bir şekilde açıklamak akışı bozabilir. The Man in the Suit serisinin düştüğü bu hatayı inceleme videomda göstermemiştim. Aslında seride size göstermediğim bir video daha var. Mailed Message adlı bu video, Godzilla kostümüyle birleşen kişinin atom bombasının atılmasıyla ailesini kaybettiğini, Amerika'dan nefret ettiğini ve onlardan intikam almak istediğini belirttiği bir kasetti. Bu düşünceler zaten halihazırda seri içerisinde bize aktarılmıştı. Ona rağmen Unknowingly ekstra bir video yaparak anlayamayanların da anlamasını sağlamak istemiş ve bariz bir şekilde belli olan bu konuyu gözümüze sokmayı tercih etmiş. Maalesef ki tüm izleyenleri tatmin etme isteğinden doğan bu davranışı birçok seride görebiliyoruz ve bu kaliteyi oldukça düşürüyor. Serinizi herkesin anlamasını ve herkesin sevmesini isteyerek üretirseniz esas yansıtmak istediğiniz şekilde yansıtamaz ve akışını mahvedersiniz. Elbette Godzilla kostümüyle birleşmiş birisinin neden ve nasıl bu kaseti hazırladığını sorguladığımızda Bu videonun yalnızca akışı bozmadığını, aynı zamanda da bir mantık hatası oluşturduğunu anlayabiliriz. Yani sırf herkes vermek istediği mesajı anlasın diye mantıksız ve kalitesiz bir video oluşturmuş. Eğer kendi serinizi üretmek istiyorsanız bu gaflete düşmeyin. Herkesi tatmin edemeyeceğinizi bilerek ilerleyin ve hikayenizi aktarmak istediğiniz gibi aktarın. Anlayamayanlara da yardımcı olmak istemeniz güzel bir şeymiş gibi gelebilir. Ama tek yapacağı şey hikayenize zarar vermek olacaktır. Serileri inanılmaz derecede kalitesizleştiren bir diğer hata yazım yanlışlarıdır. Herhangi bir eseri izlerken ya da okurken yazım yanlışlarıyla karşılaşmak zaten halihazırda tat kaçıran bir durum. Ama bunun da ötesinde özellikle analog korkuda yazım yanlışları olmaması gerek. Analog korku serilerinde ekrana çıkan yazıların birçoğu aslında resmi yazılarmış gibi gösterilmektedir. Devletin televizyonda yayınladığı acil durum uyarısından tutun, bir polis raporuna, şirketin oryantasyon videosundan tutun, şirketin tanıtımına, ekranda çıkan yazılarla aktarılan birçok sekans, resmi kurum veya kuruluşlarca yazılmış gibi gösterilip hikayeye gerçekçilik katılmaya çalışılır. Bir kurumun, kuruluşun, şirketin yazım hatası yapması çok daha nadir karşılaşılan bir durumdur. Çünkü bu kuruluşlar yazım kurallarına özen göstermek zorundadır. Ama siz böyle bir kısımda yazım yanlışı yaptığınızda oluşturmaya çalıştığınız gerçekçilik hissini de mahvetmiş olursunuz. Sırf bu yüzden incelemekten vazgeçtiğim seriler oldu. O yüzden özellikle dikkat edilmesi gereken bir hata. Gerçekçiliğin neden önemli olduğunu sorgulamış olabilirsiniz. Aslında bu analog korkunun anfikşın temeline dayanıyor. İnternet Korku Kılavuzu adlı videomda anfiction'ın ne olduğundan bahsetmiştim. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Ama özet geçmem gerekirse anfikşın, kendisinin kurgu olmadığını kanıtlamaya çalışan kurgusal hikayelere verilen ad. Çoğunlukla internetteki hikayeler bu kategoriye girmekte ve internetteki tüm kurgusal hikayelerin temelinde bu yatmakta. Amaç ise basit. Öyküyü gerçekçi göstererek izleyicide ya da okurda oluşturduğu etkiyi arttırmak. İnci Sözlük'te yazılan cinli korku hikayelerinden tutun, Güneş Kayboldu gibi Twitter ARG'lerine, Backrooms gibi found footage tarzı internet serilerinden tutun, Walten Files gibi analog korku serilerine, creepypastalara, SCP'lere hepsinin temelinde anfikşın yatmakta. Bu nedenle gerçekçi hissiyatını bozacak hatalardan kaçınılması gerekmekte. Elbette kurgu aktarımını etkileyen hatalar dendiğinde en dikkat edilmesi gereken kısım mantık hataları. Hikayenin mantıklı bir yapıya sahip olmasına özen gösterilmeli. Kimilerinin bu konuda kafası aşırı karışıyor. Kurgusal bir eserde mantık hatası aranmaması gerektiğini, zaten gerçek olmayan olaylardan bahsedildiğini düşünenler bile var. Eğer böyle bir düşünceye sahipseniz, gelin size yazar ile okur arasında yaşanan gizli anlaşmadan bahsedeyim. Herhangi bir eser okuduğunuzda ya da izlediğinizde farkında olmadan bir anlaşmaya dahil olursunuz. Yazar size, bakın yansıttığım evren bu, ona göre okuyun der Ve siz de bu temelleri gerçekmiş gibi düşünerek o kurgusal evrenin içine girersiniz. Harry Potter'ı okurken bu kurgusal evrende büyücülerin ve cadıların olduğunu kabul eder ve ona göre hikayeyi takip edersiniz. Büyücü diye bir şey yok ki, çok saçma dediğiniz noktada öykülerin size katabileceği her şeye gözünüzü kapatmış olursunuz. Gelişemeden ot gibi yaşayıp gider, o onun kaynına atlamış tarzında tırnak içinde gerçekçi hikayeler haricinde hiçbir kurgusal eseri tüketemez hale gelirsiniz. Ancak kurgusal evrenin kurallarına adapte olmak, mantık hataları aramamanız gerektiği anlamına gelmez. Önceki videomda masalları analog korkuya dönüştüren bir seriyi incelerken gelen yorumlardan biri bunun zaten masal olduğunu ve mantık aranmaması gerektiğini belirtmişti. Bu, kurgusal eserlere inanılmaz yanlış bir yaklaşımdır. Zaten kurgu, mantık aramamalıyım gibi bir mentaliteyle asla ilerlemeyin. Kırmızı başlıklı kızın analog korku versiyonunda kız büyük annesine sepeti götürmek adına gece vakti tek başına yola çıkar. Bu, masalın diğer versiyonlarında göremeyeceğimiz türden bir mantık hatasıdır. Evet, masal olduğu için absürt durumlar elbet olacaktır. Kurdun karnı yarıldığında içinden kız ve büyük annesi canlı bir şekilde çıkabilirler. Karnı taşla doldurulduğunda kurt yaşamaya devam edebilir. Elbette bunlar gerçekçi değildir ama masallar aleminde bu absürtlükler normal kabul edilir. Ancak en nihayetinde bunlar masaldır ve içinde çocuklara yönelik mesajlar taşımalıdır. Çocuklara yönelik mesaj vermesi gereken bir hikayede bir annenin çocuğunu gece vakti tek başına ormana yollaması saçma bir durum oluşturur. Kurgusal evrenler gerçek evrenimizle birebir aynı olmak zorunda değildir. Ama mantıklı bir yapıya sahip olmalıdır. Mantık hataları haricinde özellikle yakın zamanda çıkan birçok analog korku serisinin yapmayı unuttuğu bir olay, found footage'ın izini takip etmek. Elbette bunu yapması zorunlu değil, ancak analog korku buluntu film türünden kalan bazı elementleri içinde barındırmalıdır. Buluntu film ne demek bilmiyorsanız sinemadaki bir alt türdür. Düşük bütçeyle kaliteli filmler oluşturmayı amaçlayan bu alt tür genellikle sızdırılmış videolar ya da bulunmuş görüntüler hikaye örgüsünü izler. Bu görüntüler keşfedilen gizemli bir VHS kaseti de olabilir, yerde bulunan bir USB içindeki videolar da olabilir ya da kırık bir kameranın önceden kaydettiği görüntüler de olabilir. Hikaye bu temayla aktarıldığı için bu alt türe buluntu film denmektedir. Analog korku bu temadan esinlendiği için izlediklerimiz sanki buluntu görüntülermiş gibi gösterilerek gizem faktörü eklenmelidir. Fakat maalesef ki yakın dönemde çıkan çoğu analog korku serisi arka planda dönmesi gereken bu hikaye işleyişine sahip değil. Serinizi böyle oluşturduğunuzda istediğiniz kadar analog bir görüntü oluşturun, yine de tam anlamıyla bir analog korku serisi oluşturmuş olmazsınız. Sadece sanatsal tarzı analog korku olan ama analog korku sayılamayacak bir internet serisi oluşturmuş olursunuz.
Aynı zamanda analog korku adından da anlaşılacağı üzere analog tarzı yansıtmalıdır. Bu nedenle görüntüler 1970'ler 80'lerin teknolojisine uyacak şekilde tasarlanmalı. Teknoloji hem tarih hem de görüntü kalitesi olarak hikayeye entegre edilmeli. Görüntüler sanki 70'li yıllarda çekilmiş gibi oluşturulursa fakat hikaye günümüzde geçiyorsa saçma bir durum oluşur. Elbette analog korku adı altında 90'lı yılları konu alan serilerle de karşılaşmışsınızdır. 90'lar ve 2000'lerin başı dönemini kapsayan serilerin esas ismi dijital korkudur. Ancak analog korku ismen daha tanınmış bir tür olduğu için izlenmenin artması adına çoğu seri üreticisi serilerine dijital korku değil analog korku demeyi tercih eder. Bu aslında yanlış bir şey değildir fakat karmaşa oluşturur. Hikayenin geçtiği tarih günümüz, görüntü kalitesi ve sanatsal tasarım bakımından 90'lar olan ama adına analog korku denen karman çorman eserlerin oluşması bu kafa karışıklığından dolayıdır. Bu nedenle eğer kendi analog korku serinizi üretmek istiyorsanız ismine sadık bir yapı oluşturmanız daha sağlam bir zemin atmanızı sağlayacaktır. Son olarak canımı çok sıkan bir konudan bahsetmek istiyorum. Yarım kalan ya da sonu gelmeyen seriler. Bu durum farklı nedenlerden dolayı oluşabiliyor. Yarıda bırakılan serilerin birçoğunun sebebi serinin yaratıcısının seriden sıkılmış olması. İlerleyen zamanlarda yaptığınız seriden sıkılacak kadar eserinize değer vermiyorsanız başlamanızın da pek bir anlamı kalmıyor. Fakat elbette tek neden sıkılmak değil. Bazı seriler özel hayatta yaşanan sorunlardan ötürü yarıda kesilebiliyor. O durumda yapılabilecek hiçbir şey yok maalesef. Ancak en can sıkıcısı sonu bir türlü gelmeyen eserler. Bunu tanımlayan çok güzel bir kelime var. Milking. Bir ineğiniz olduğunu hayal edin ve o ineğin canını alana kadar o ineği sağdığınızı düşünün. Sadece analog korkuda değil birçok kurgusal eserde kullanılan bu taktik hikayeyi olabildiğince uzatarak izlenmelerden ya da satışlardan gelen kazancı arttırmaya yaramakta. Özellikle Walking Dead ya da Invincible gibi eserlerin yaratıcısı Robert Kirkman'ın sıklıkla kullandığı bu taktik şahsen serilerin kalitesini inanılmaz düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda da izleyenlere büyük bir saygısızlık yapmanıza neden oluyor. Milking internet serilerinde de gördüğümüz büyük bir problem. Her ne kadar sevdiğim bir seri olsa da Not Your Normal Kids Show da aynı sorunu içermekte. En son yaptığım inceleme videosunun üstünden neredeyse bir yıl geçti. Ancak o dönemden beridir çıkan yeni videolarında hikayeyi ilerleten pek bir şey olmuyor. Bu nedenle de size anlatmaya ya da incelemeye değer hiçbir tarafı kalmamış halde. Maalesef ki anlatılacak hiçbir şey sunmadıkları için incelemeyi yarıda bırakmak zorunda kaldığım çok fazla seri var. Eğer kendi serinizi oluşturmak istiyorsanız lütfen bu hatayı yapmayın ve hikayenizin bir sonu olması gerektiğini aklınızda bulundurarak bu işe girişin. Bu video daha çok bilgi vermeye odaklı olduğu için diğer videolarıma oranla daha az izlenecektir. O yüzden videonun bu kısmına kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım bu video sayesinde analog korku hakkında daha detaylı bilgi edinmiş ve nelerin yapılmaması gerektiğini anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.